İlim ehli değilsin. Sen bu işlerin içinden nasıl çıkmayı planlıyorsun peki şu anda? Kur'an'a bakıp kendin mi hüküm vereceksin? Alim ulema mı olacaksın? Benim şu söylediklerimi bile bilmiyorsun ki sen neye göre bakıp hüküm vereceksin? Anlatabiliyor muyum rezilliği? Bak, bir adam eline neşteri alsa, kendini ameliyat etmeye çalışsa. Bu adam belki ameliyat edip kendisini kurtarabilir. Bak bir şey demiyorum. Bu olabilir belki. Bir şans hani. Yapar mı yapar. Bilmiyorum şimdi o. Denk gelir yapar yani. Kendini kesecek. Al eline neşteri kesecek, ameliyat edecek, kendisini dikecek yavrum benim. Bu adam kurtulabilir. Ama bir adam Allah, kitap, Kur'an, sünnet hakkında ilmi olmadan ben kendim bakarım, kendim bulurum dedi. Bu adam kesin helak olur. Bu arada ayetle hadisle sabit olan şeyler. Allah Zülcelal ne buyuruyor daha deminden beri okuduğum? Vettebi'a sebile men enabe ileyye. Bana yönelenlerin yoluna uyun buyurmuyor mu Allah Zülcelal? Demek ki bir yönelen bir kimseler var değil mi? Allah Zülcelal'ine e, yönelen kimseler var. Bir giden adamlar var değil mi? Men yuşakkikir rasule. Kim Resul'e aykırı düşerse min ba'di ma tebeyyene lehül hüda. Kendisine hidayet apaçık belli olduktan sonra ve yettebi'e gayre sebilil müminin. Ve müminlerin tutmuş olduğu yoldan başka bir yol tutarsa. Müminlerin tuttuğu yolda bak makbul. Allah Zülcelal'leri gösteriyor. Hani bunlar sahabeler ya aynı zamanda bir düz mantık düşünürsek.
Yani Müslümanlar.
Nüvelli ma tevella. Biz onu döndüğü yola çeviririz ve nüslihi cehennem. Sonra da cehenneme yaslarız. Hani kim Kur'an'dan kendi reyine, kendi kafasına göre hüküm vermeye çalışırsa cehennemdeki yerine hazırlansın. Hani valizini toparla gidiyorsun demek istiyorum. Kurtarma şansın yok. Hadis şeydi hani açıklama içinde delil olsun diye değil. Zaten delili ayette verdik. Nüslihi cehennem buyuruyor Allah Zülcelal. Cehenneme yapıştırırız, yaslarız diyor. Bu ilmin şartları çok ağırdır cancağızım, bu rical ilmi. Adamlar ömürlerini veriyor. Sen şöyle bakıp anlayacağın adam bakmamış, geri zekalı bütün alim ulema dediğimiz. Sen bakıverip çözecek, adam ömrünü veriyor lan. İmam Buhari, saçımı çektim. İmam Buhari mesela e, bunun kitaplar kimler bu arada? Bu alimler kimler? Hadis otoritesi dediğimiz hani Buhari'si, Müslim'i, e, Ebu Davud'u, Tirmizi'si, İbn-i Mace'si say say bitmez. İmam Suyuti'si bak Taberani'de demin senin söylediğin. E, hepsi o Kütüb-i Sitte diye altısı hani ayrıdır. Bunların içerisinde de e, Buhari ile Müslim bir tık daha öndedir. Hani sahiheyn diye geçer. İki sahih diye. Adamlar ömürlerini adıyor, ömürlerini. Mesela İmam Buhari sahihini toparlarken kaç senede toparlıyor biliyor musun? on altı sene. Az uz bir süre mi? altı yüz bin rivayet arasından toparlanıyor. altı yüz bin rivayet bak. Ondan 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 o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden diye. dört ravi olsa iki nokta dört milyon isim kombinasyonu eder. Bilmem sayının farkında mısınız? Bizim matematik hesaplar arka, arka taraf düşünüyor kaç diye.
Şu an yokuz biz.
Bunların içerisinden takriben yedi bin küsür, yedi bin yüz, yedi bin iki o civarlarda yedi bin yüz falan bir hadis, hadi düz hesap sekiz olsun. sekiz bin hadis seçiyor diyelim. Şimdi şöyle böyle deyince şöyle anlıyorlar. altı yüz bin arasından sekiz bin mi seçiyor? Oha ne kadar bozuk şey varmış. Bak adamın daha fitne çıkmadan çıkan fitneyi söyleyivereyim ki anlayın. Bu o demek mi sence? Oğlum adam kitap basacak lan, kütüphane değil. Bütün sahihleri toplamıyor adam. Kitabındaki aldıkları sahihler. Ki zaten sekiz bin diyelim hani ona mükerrerleri var. Tekrar eden hadis. Yani ne demek istiyorum? Aynı hadis bir bu kanaldan gelmiş, ondan ondan ondan. O Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden, ondan ondan ondan, o Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem başka bir kanaldan da başka bir aynı hadis, aynı metin başka bir şeyle rivayet yoluyla gelmiş. Buna mükerrer denir. Onları bile düştüğünde dört bin küsür falan kalıyor. Az uz bir şey değil. O kadar ince elenip sık dokunulan işler ki bunlar, öyle böyle değil yani.